يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبيان.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Edersu sadisu vel işrune ba'del mi'eteyni min imtihanil ezkiya. Bugün İmtihânul Ezkiyâ kitabının 226. dersini okuyoruz. İçtima'ul kasemi ve şartı. Kasem ile şartın içtimai, yani kasem ile edatu şart cem olunca ne olur? Hangisi öne geçer? Gelecek olan cevap neyin cevabıdır? Şimdi ona bakalım. وَلَوْ صُدِّرَتِ الْقَسَمُ عَلَى الشَّرْطِ وَغَيْرِهِ. Eğer kasem şart ile şartın gayrisine takdim edilirse, yani kasem şarttan önce gelirse, şartın gayrisinden önce gelirse, lezimel mudiyyu fi şartihi. Bu kasemin şartında mudi nedir? Lazımdır. Madilik lazımdır. Ve in kâne zâlikel mudiyyu ma'nen la lefsen. Velev kâne mudilik lefsen değil de manen olsa. Yani lefsen mudari manasında madiyse bu da kafidir. Nahvu vallahi in lem te'tini le ukrimenneke. Bakın burada kasem ile şart, şarttan murad edatü şart koindir. Bir araya gelmişler. Kasem şartın önüne geçmiş. Yani vallahi inden önce gelmiş. Lezimel mudiyyu fi şartihi, şartı madi gelecek. Ha lefsen ha manen. Burada in lem te'tini. Bak lem te'tini manen madidir. Lefsen değil manen madidir. Vel cevabu lehu. Cevap da lehu kasemindir. O gelecek olan cevap kule ukrimenneke bu kasemin vallahının cevabıdır. Lefsen kasemin cevabıdır. Şartın cevabı değil. Lefsen kasemin cevabı olunca kasemin cevabı mezum olmadığına göre fela yüczemu. Fela yüczemu o zaman ne olmaz? Kasem meczum olmaz. O cevap meczum olmaz. Eğer kasemin değil de şartın cevabı olmuş olsaydı meczum olurdu. Ama lefsen kasemin cevabı olduğu için meczum olmaz.
Ve la yedhuluhu'l lamu leti tedhulu cevabe lev. Hani lev'un cevabında gelen lam bu cevabın başında gelmez. Niye? Çünkü kasemin cevabıdır. Lev'un cevabı değil. Velel fa'u. Hani bazı cevabı şartlarda fa geliyor ya. Burada cevap onlardan biri ise fa gelmez. Niye? Çünkü burada kasemin cevabıdır. Edat-ı şartın cevabı değil. Mesela tekulu vallahi in ci'teni, bak fi'lu şart kasem öne geçmiş, edat-ı şart in sona gelmiş, fi'lu şart ci'teni lefsen madidir. Ev lev ci'teni, biri indir, biri de lev'dir. Yani vallahi lev ci'teni ma ukrimuke. Ma ukrimuke. Han cevap ma ukrimuke gelmiş burada. Lema ukrimuke. Yani burada lev'un cevabında gelecek olan lam gelmiyor. Ev inni la ukrimuke. Bak inni yani fe inni normal cevabı şartta inne gelseydi fa gelirdi. Burada fa gelmiyor. Niye? Çünkü edat-ı şartın cevabı lev'un veya innin cevabı değil, kasemin cevabıdır. O da diyor ve la yecuzu lama ukrimuke birinciye göre ev fe inni la ukrimuke. Ev fe inni la ukrimuke ikincide de fa gelmez. Eğer kasemin cevabı değil de lev'un cevabı olmuş olsaydı la gelirdi. İnin cevabı olmuş olsaydı fa gelirdi. Peki lefsen bu cevap kasemin cevabıdır dedik. Manen neyin cevabıdır? Ve emma manen fe cevabun lehuma manen. Ma'an. Mana itibariyle bu cevap hem edat-ı şartın in veya lev'un cevabıdır, hem de kasemin neyidir? Cevabıdır. Velev tevessatel kasemu, eğer kasem başta değil de ortaya gelirse, nasıl ortaya gelebilir? Bir takdim şartı ev gayrihi aleyhi. Diyelim o kasemin üzerine şart veya şartın gayrisi takdim edilirse cazel veçhani, o zaman iki vecih caiz. Ne demek iki vecih caiz? Vechin biri en yekunel cevabu lil kasemi lefsen.
Veçin biri o cevap lefsen kasemin cevabı olur. O zaman feyekunu gayre mezlumin. Kasemin cevabı ise mezum olmaz. Ve şartu madiyen fi'lu şarta ne olur? Madi olur. Nahu in eteyteni. Bakın buradaki kasem fevallahidir. Ortadadır. Kasem ortaya girince edat-ı şart olan in başa gelmiş. İn eteyteni. Eteyteni lefsen madidir. Ev lem te'tini, yani in lem te'tini yine edat-ı şart indir. Cevap fi'lu şart lem te'tini nedir? Fi'lu şart madidir mana. Fevallahi kasemdir, ortaya girmiş. Aha cevap la ukrimenneke. Bu la ukrimenneke fevallahi'deki kaseme cevap yapıyoruz. Mezum okumayız. Ve ene vallahi in eteyteni ev lem te'tini la ukrimenneke. Bu sefer demin dedik ya velev tevessetel kasem bi takdim şartı ev gayrihi. Burada şartın gayrisi ku ene mubtedadır. Vallahın önüne geçmiş. Burada da in eteyteni ev lem te'tini la ukrimenneke. Buradaki cevap da kasemin cevabını yaparız. Dolayısıyla mezum okumayız. Neyle amel ettik? Kasemle amel ettik. Orada ine şartiyeyle amel etmedik. Ne demek? Gelecek olan kasemi ine cevap yaptı. Gelecek olan cevabı kaseme cevap yapıyoruz. İnne cevap yapmıyoruz. Dolayısıyla kasemle amel edilmiş oluyor. Kasem ilga edilmemiş oluyor. Ve en yulgal kasemu ve yu'tebere şartu. Bir de caizdir ki kasem lağv edilsin, şart itibar edilsin. Bu sefer biraz önce şart ilga ediliyordu, kasemle amel ediliyordu. Bu sefer kasem ilga ediliyor, şarta amel yapılıyor. Nahum in te'tini vallahi atike. Bakın yine şartiyedir. Kasem vallahi tehir edilmiş. Yani şart kaseme takdim edilmiş. Atike fiil mudaridir. Kaseme değil de ine cevabı şart yapıyoruz. Bakın atike mezum okuyoruz. Bu misal şartın kaseme takdim edildiği, edat-ı şartın kaseme takdim edildiği misaldir. Ve ene vallahi in te'tini atike. Burada da mubteda bu sefer şartın gayrisi mubteda kaseme takdim edilmiş.
Kasemle değil de şartla amel edilmiş. Atike in te'tinin cevabı şartı kılınmış. Dolayısıyla ne olmuş? Atike mezum olmuş. Yani hulase kasem edatı şartın önüne geçerse gelecek olan cevap zahiri olarak kasemin cevabı yapılır. Edat-ı şartın ki yapılmaz. Ama manen ikisinin cevabıdır. Eğer kasem ortaya girerse, edat-ı şart veya gayri öne geçerse, o zaman edat-ı şart ilga edilip kasemle amel yapılır. O cevap kaseme de cevap olabilir. Mezum gelmez. Veya kasemi ilga ederiz. Gelecek olan cevap kasemin değil, bu sefer edat-ı şartın cevabını yapmak suretiyle kasemi ilga etmiş oluyoruz. Ve takdiruhu ey takdirul kasemi fi sadril kelami. Kelamın başında bu sefer kasemi takdir etmek, mukadder kılmak, o ke zikrihi, kasemin zikri gibidir. Fihi sadrul kelamda. Sadrul kelamda kasem nasıl zikir ediliyor ise, sadrul kelamda kasem nasıl zikir ediliyor ise, yok, sadrul kelamda kasem zikir edilse, durum ne ise, kasem takdir edilirse, kelamın başına kasem zikir edilmezse, takdir edilirse durum aynıdır. Hiçbir fark yok. Hangi konuda hiçbir fark yok? Filüzumil mudiyyi. İkisinde de fi'lu şart mecbur madi olur. Lefsen ve manen yahut da lefsen manen fakat. Bir de ve kevnil cevabi lil kasemi lefsen. Lefsen cevap kasemindir. Manen ikisinindir. Örnek kavlihi Teala le in uhricum la yahrucun. Bakın. Le in uhricu vallahi le in uhricu. Kelamın başında kasem mahzuftur. Bu kasemden sonra yine şartiye gelmiş. La yahrucuna kasemin cevabıdır. Bakın mezum değil. Merfu olarak gelmiş. Ve in ata'tumuhum innekum le müşrikun. İnnekum le müşrikun mukadder kasemin cevabını yapıyoruz. Onun için fa gelmemiş. İn lefsen ilga edilmiş. Ama manen innekum le müşrikun la yahrucun hem kasem hem edat-ı şartın cevabıdır. Demek ve takdiruhu ey takdirul kasemi fi sadril kelami ke zikri fi Mudiyyi ve kevnil cevabi lil kasemi lefsen ke kavlihi teala le in uhricu la yahrucun ve le in ata'tumuhum innekum le müşrikun. Emma şartiyeye geçiyoruz. Hani zahrın edatı şart emmadır. Hakikaten emma değil de nedir? Mehmadır. Mehma hasfe gitmiş. İn onun yerine geçiyor. Ve emma li tefsili. Emma tefsil içindir. Neyi tefsil ediyor? Ey li tefsili ma ecmelehul mutekellimu fi zikri ev fi zihni. Mütekellim zikirde, lafızda mücmel kıldığı veya zihninde mücmel kıldığı şeyin tefsili içindir. Ey li tefsili ma ecmelehul mutekellimu fi zikri ev fi zihni. Mütekellim zikirde herhangi bir şeyi veya zihinde herhangi bir şeyi mücmel kılmış. Ama geliyor o mücmeli ne ediyor? Tefsil ediyor. Fi zihni ev fi zikri ev fi zihni bu tamim ile feyendericu fihi bu tefsile emayı tefsile girer. Ma o emma ki vaka fi evailil kutubi. Kitapların başında gelen emmaya da emmayı tefsiliye diye biliyoruz. O emma da bu emmayı tefsiliye girer. Niye? Ya baştadır. Neyi tefsil etsin? Evet, lefsen bir mücmel yoktur ki tefsil etsin. Yalnız musannifin zihninden olan mücmeli ne ediyor? Tefsil ediyor. Burada tefsili am yapmayla fi zikri ev fi zihniyle tamim yapmayla ne buna girer? Kitapların başında olan emma girer. O da mücmeli fi zihni ne ediyor? Tefsil ediyor. Ve yecibu hazfu fi'lihi ellezî huve şartu. Bu emmanın fiili ko nedir? Fiilu şarttır. Bu emmanın fiilinin hasfi vacip. Yani emmanın fiilu şartı vücuben hasfe gider. Vel tuzime fi mevdi'ihi eyil fiili o hasfe giden fiilin yerine lazım kılınır. Ne? Cüz'u cevabihi. Emmanın cevabının bir cüz'u ne yapılır? Fiilin, fiilu şartın hasfe gittiği yere takdim edilir. Ceza-u şartın o cüzü orada zikredilir. Cevabihi nereye gidiyor? Ey imma.
İmmanın cevabının bir cüz'ü hasfe giden fiilin yerine gelir. O cüz da gelir mübtedeun, mübteda olarak gelir. Örnek. Ke emma zeydun fe muntalikun. Bakın bunun takdiri nedir? Takdiruhum mehma yekun min şeyin fe zeydun muntalikun. Aslı budur. Yekun fiile tamedir. Min şeyin min zaidedir. Şeyin onun takdire merfu ismidir. Yekun min şeyin mehmaya ne olur? Fiil şart olur. Fezeydun muntalikun, zeyd mübteda, muntalikun haber olur. Bu cümle mehmaya ceza şart olur. Faye cezaya gelmiş. Şimdi sonra ne oldu? Bakın. Yakun min şeyin fiil şart hasfe gitti. Tahfif için. Sonra mehma hasfe gitti. O da tahfif için yerine emma geldi. Ne oldu? Emma fezeydun muntalikun. Bu fezeydun muntalikun cevaptır. Bu cevabın bir cüz'i ko zeyddir, mübtedadır. Onu takdim ettik. Hasfe yekun nerede gitmiş? Mehmadan sonra. Dolayısıyla emmadan sonra yekun hasfe gitmiş. Zeyd'i oraya alırız. Fa'yı muntalikuna götürürüz. Ne kalır? Ama zeydun fe muntalikun kaldı. Ha bu zeyd ceza-u şartın mübtedasıdır. Ceza-u şartın bir cüz'idir. Hasfe giden fiilin yerine geçti. Orada zikredildi. Fe muntalikun kaldı. Ev ma'mulen lima ba'del fa'i. O fiilin yerine gelen cüz fa'nın mabadının mamuludur. Yani ceza-u şartın mamulu mukaddem oluyor. O hasfın fiilin yerine geliyor. Ama ba'du bilmem fenne ne. Ha ba'du ceza-u şartın fanın mabadının mamuludur. Hasfe giden fiilin yerine takdim edilmiş ve orada zikredilmiş. Örnek. Ke emma yevmel cumati fe zeydun muntalikun. Bakın. Burada da mehma yekun min şeyin. Fiil şart hasfe gitmiş. Mehma gitmiş. Yerine emma gelmiş. Fe zeydun muntalikun yevmel cumati. Yevmel cumati fe zeydun muntalikunun neyidir? Muntalikunun zarfidir. Muntalikunun mamuludur. Muntalikunun önüne geçmiş. Emmadan sonra hasfe giden fiilin yerine gelmiş. Ke emma yevmel cumati fe zeydun muntalikun. Ve haza mezhebu Sibeyveyhi. Bu Sibeyveyhi'nin neyidir? Sibeyveyhi'nin mezhebidir. Yani Sibeyveyhi'ye göre emmadan sonra fiil şart hasfe gider. Ceza-u şartın bir cüz'i ya mübtedadır ya mabadi fanın mamuludur. Mukaddem oluyor. Hasfe giden fiilin yerine geçiyor.
Hakikaten Sibeveyh'in mezhebi bu mudur? Evet. Fe innehu Sibeveyhi yücevvizu ved'a cüz'il cezai fi mevdi'i şarti. Sibeveyhi ceza'u şartın bir cüz'ünün ved'i şartın yerine geçmesini caiz kılıyor. Fe innehu yücevvizu Sibeveyhi ved'a cüz'il cezai fi mevdi'i şarti. O caiz kılıyor. Ve in kana hunake mani'un aharu. Orada başka bir mani olsa dahi o mani'e bakılmaksızın cezanın bir cüz'i takdim edilir. Örnek nahvu emma yevmel cumat fe inne zeyden muntalikun. Bakın dikkat edin. Cezanın bir cüz'i muntalikunun mamulü olan yevmel cumati bu zarf mukaddem olmuş. Emmadan sonra hasfe giden fiilin yerine zikredilmiş. Halbuki fe inne zeyden muntalikun inneye sadaret var. İnnenin mabadın mamulü normalde inneye takdimi caiz değil. Ama burada caizdir. Sibeveyhi bunu burada ne ediyor? Bunu burada caiz kılıyor. Fecevazu takdimi ma yemteni'u takdimuhu. Bakın o şey ki takdimi mumteni'dir. Takdimi mumteni olanın takdiminin cevazı o hasiyetun li emma. Bu emmanın bir özelliğidir. İndehu Sibeveyhi'nin yanında. Yani Sibeveyhi'nin yanında takdimi caiz olmayan herhangi bir şey emmadan dolayı takdimi caiz olabilir. Bu emmaya has bir özelliktir. Fecevazu takdimi ma yemteni'u takdimuhu. Takdimi mumteni olan herhangi bir şeyin takdimin cevazı hasiyetun li emma indehu. Sibeveyhi'nin yanında emmanın bir hasiyetidir, bir özelliğidir. Harfu red'i. Red'e zecir demek. Zaten bir tane harfi var, o da kelladır. Harfu red'i, rede ne demek? Ey zecr. O harfu red'i hurufların 15.sidir. Başlık sonradan konulmuş. Harfu red'i, rede ne demek? Ey zecri vel men'i. Rede zecr men demek. Harfu rede kella. Kella rede içindir. Yalnız ve ye'ti bi ma'na hakkan. Bazen kella hakkan manasına da gelir. Tesdik manasına da gelir. Peki hakkan manasına olunca neyi tahkik ediyor? Lakinnel maksude bihi, bu hakkan manasına gelen kellayla maksud tahkiku medmunil cümleti.
Cümlenin manasının tahkikidir. Yani hakkan manasına gelen kella cümlenin manasını ne ediyor? Tahkik ediyor. O zaman fekane ke inne. İnne gibi oldu. İnne nasıl mabadındaki cümlenin madmunu tahkik, tekit ediyor ise kella da mabadındaki cümlenin manasını tahkik ediyor. Felem yuhrichu zalike anil harfiyeti. Ya kella hakkan manasına gelmesi, mabadındaki cümleyi tahkik etmesi, kellayı harfiyetten ismiyete çıkarır mı acaba? Bu kella artık isimdir, hakkan manasına da diyebiliriz. Hayır. Bazılar her ne kadar böyle deseler dahi hakkan manasına olan kella, cümlenin madmununun tahkiki için olan kella yine harftir. Peki harfi tenis huruflardan biri de ta-i tenistir. Ondan niye bahsetmedi? Artık son olan tenvine geçiyoruz. Diyor tereke ta'et tenisi sakinete. Musannif ta-i tenisi sakini terk etti. Niye? لِأَنَّ zâlike fuhime min ba'si tenisi. Tenis bahsında, fiil babında, tenis bahsında ta-i tenisi sakinin bahsi, açıklaması geçti. Onun için feferra ani minet tekrari. Musannif tekrardan kaçtı. Tenis bahsında tay tenisi sakinenin bahsi geçtiğinden dolayı musannif burada tay tenis babul harfte, kitabul harfte tay tenisi sakineden artık bahs etmemiş. Harfu rad'i ey zecri vel men'i kella ve ye'ti bimana hakkan lakinnel maksude bi tahkiku madmunil cümleti fekane ke inne felem yuhricu zalike anil harfiyeti tereke ta'et tenisi sakinete li'enne zalike fuhime min bahsi tenisi feferre mine tekrari. Tenvine geldik. Yeterli olsun. Tenvin son dedim. Bir de nune tekit geliyor. Daha ha-i sekte geliyor. Sonra bitiyor. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.
يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني.